Esselamun aleyküm. Evet arkadaşlar, bir önceki sohbet videomuzda Kütahya'dan video çekimimize başlamıştık. Benim için çok önemli bir değere sahip olan Bilecik'teyiz şimdi. Ee, tüneller var burada. Bolu Dağı tüneli kadar konuşulmamış olsa da burası da Bolu Dağı tüneli kadar uzun bir tünel. Bolu Dağı tüneli iki bin, yanlış hatırlamıyorsam iki bin dokuz yüz, burası da iki bin dört yüz civarlarında. Evet, trafik polisi radar kurmuş. <clears throat> Tam da böyle bir e, yokuş inişe durmuş. Bölünmüş yola dört kilometre diyor. Ee, Bilecik tünellerine girmek üzereyiz. Evet, orada sol tarafımızda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ee, tren yolu tüneli var orada. Şeride çok az bir şey lastiğin dokunması, ikaz çalması için yeterli. Evet, e, rampa yukarı çıkan araçlardan dolayı yığılmalar olmuş. Biz rampa aşağı iniyoruz. Yaklaşık Ormanlık e, bir arazi. Böyle ormanlık araziler. Orada da tam karşımızda giriş bölümleri görünüyor. Hızlı tren için yapılmış tünellerin görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tam karşımızda. Oradan bakın lokomotif geliyor. Küçük küçük kısa kısa tüneller var. Evet, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Lokomotif yukarıda gidiyor. Şu anda e, hızlı trenin köprüsünün altından da geçeceğiz. Hızlı tren oradaki tam karşımızdaki köprüden bu tarafa doğru, oradaki tünelden, dağın içinden bu tarafa doğru gidiyor. İleride tekrar yol kenarlarında karşımıza çıkacağını tahmin ediyorum. Keşke şöyle yerlerde vaktim olsa da şöyle dere tepe bir gezsem, bir incelemeler yapsam. Çok isterim. <clears throat> Evet, on dokuz ton seramik yükümüz var. Evet, tren yolu köprüsü. Hızlı tren yolu köprüsü. Burası da şantiye. Sanırım tünelin şantiyesi burası. Önümüzdeki araçta da canlı hayvan var. Büyükbaş.
Yani buralarda Allah hiç kimsenin başına denk getirmesin ama araç arızası olsa yol çok sıkıntılı olacak. Araç arızası olmadığı halde yığılmalar var. Buradan sağdan köprünün altından geri tekrar Bozüyük Eskişehir yönüne, Antalya yönüne dönüş vermişler buradan. Tabii ki bizim tırların yükseklikleri kurtarır mı bilmiyorum. Evet, bölünmüş yola beş yüz metre kalmış. Baş, Başbuğ Alparslan Türkeş Hatıra Ormanı. Osmanlı İmparatorluğu'na bir dönem başkentlik yapmış. Ee, Bilecik'te bulunmaktayız ve Bilecik'ten geçiyoruz. Bozüyük ilçesinden Bilecik merkezine doğru yaklaşık altmış kilometre hızla yolculuğumuza devam ediyoruz. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında e, askerlik görevimi, Acem Birliği'ni Bilecik merkezinde bulunan ikinci Tugay Komutanlığı'nda gerçekleştirdim. O yüzden Bilecik benim gönlümde farklı bir yere sahip bir il. Evet, e, seksen beş kilometre hız sınırımız var. Biz çok az bir şey sınırı geçmedik. yüzde onlukta bir sapma hakkımız var. Şu an için doksanla gidiyoruz. Aracı geçmemiz için e, mecburen gittik. Şu anda seksen beş civarlarına hızımızı tekrar çektik.
Hızlı giden araçları kaydeden bir kamera gördüm. Görüntüde siz de görebildiniz mi bilmiyorum. Şimdi açı geniş olsun diye e, geniş, en geniş açıda çekim yapıyorum. En geniş açıda da e, aksiyon kameraları balık gözü şeklinde çekim yapıyorlar. Bunu da belirtmek istiyorum. O yüzden benim gördüğüm e, görüntü şekliyle e, kamerada ki e, görüntü arasında ufak tefek e, detay farklılıkları oluyor. Bilecik'e çok e, az bir mesafemiz kaldı. Evet, tünele girmek üzereyiz. Küplü diye bir yermiş burası. Güzel güzel yerler var ama gerekli özen, gerekli bakım, gerekli temizlikler yapılmamış. Sonra da işte müşteri bulamadıklarında da Şeyh Edebali Türbesi buradaymış. Kuruluş Osman'da e, Osmanlı İmparatorluğu'nu kuran Osman'ın şeyhi ve akıl babası, kayınbabası Şeyh Os, Şeyh Edebalı'nın türbesi de buradaymış. Tabelası var. Onu da belirtmek istiyorum. Buralarda köprü çalışması var. O yüzden yol şu anda servis yolundan devam ediyor. Burası tamamlandığında hiç oyalanmadan direkt geçilen bir nokta olacak.
Haydi aslanım, topla kendini. Ekonomik modda biraz araç kendisini toplamakta e, zorluk çekiyor. Geç topluyor biraz. Yakıt sarfiyatı konusunda en ekonomik modda kullanıyoruz aracımızı. Evet, hızlı tren buradan gidiyor, soldan e, Bilecik'in içerisine. Biz burada sağında kaldık. Hafif bir rampa çıkıyoruz. Evet, e, Osmanlı İmparatorluğu'nu kuran Kayı Bey'i boyunun amblemi olan amblem burada Bilecik'in girişinde bizi karşılıyor. Benim askerlik yaptığımda burada tek bir yol vardı. Dağın, dağların arasından virajlı yılan gibi kıvrılıyordu. Ertuğrul Gazi Türbesi. Evet, ee, Diriliş, Kuruluş ve Kurtuluş. Ertuğrul Gazi yirmi kilometre mesafedeymiş. E, aracımız binek araç olsaydı buraya kadar gelmişken Şeyh Edebali ve Ertuğrul Gazi türbelerini ziyaret etmek isterdim. Allah her ikisine de gani gani rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Evet, buradan Bilecik'in tam tepesindeyiz. Çok güzel bir e, manzara var. Ben çok güzel görüyorum ama kamera ne kadarını gösteriyor bilemiyorum. Hızlı tren sol taraftan Bilecik'in diğer e, arka kenarından geçiyor. Biz de bu taraf e, kenarından O askeriye buradaymış. Askerler atış yapıyordu. Silah sesleri duydum. Yüksek hızlı tren garına gidiyor. Bu sapak otogara gidiyor. Yüksek hızlı tren otogarda hemen sağ tarafımızdaydı. Otogarı da geçtik. Benim askerlik yaptığım dönemden sonra çok değişmiş burası. Çok şey farklı duruma gelmiş. Hiç ee, bizim zamanımızdaki gibi değil. Evet, Bilecik'ten merkezden de geçiş yaptık. Şimdi Sakarya'ya doğru yolculuğumuza devam ediyoruz. Bilecik'in bulunduğu nokta biraz tepe başı gibiydi. Bir yokuş çıktık, tekrar bir yokuş iniş yaptık. Şu an tam karşımızda e, bir tünel girişi görünüyor. Yine e, hızlı tren o tünelden tam karşımızdaki dik dağdan, dağın içinden geçiyor. Evet, sol tarafımızda. Bu hızlı tren bayağı bir tünellerden geçmiş burada. Yani bayağı ilgimi çekti buralar. Ee, bu tüneller. Sizlere ne kadarını gösterebiliyorum bilemiyorum. Sizlerin de görmesi için elimden geleni yapıyorum. Evet, rüzgar türbinleri var dağın tepesinde.
Evet, Bilecik Tüneli'ne geldik. Birinci tünel, iki tünel peş peşeydi hatırladığım kadarıyla. Tünel içerisinde farlarınızı yakınız. Eyvallah. iki bin dört yüz altmış beş Osman Gazi Tüneli. iki bin dört yüz altmış beş. Oo. Tünel içerisine girdik. Bilecik Tüneli'nde bulunmaktayız. Bilecik'teyiz. Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Gazi Tüneli'nden geçiyoruz. Osman Gazi'nin isminin verildiği tüneldeyiz. Yaklaşık yetmiş kilometrelik bir hızla gidiyoruz. Buradaki hız sınırı seksen kilometre. Ee, izleyenlerden bir ricam var. yetmiş kilometre ile ilk tünele girdiğimizden çıkışımıza kadar ki olan süreye bir bakan olursa izleyenlerden, dikkatli izleyenlerden iki bin dört yüz altmış beş metrelik tüneli kaç dakikada geçiş yapıyoruz? Evet. Küçük bir dağ gibi görünüyordu girişinde. Ama bayağı büyükmüş. Evet, çıkış göründü. İnsan darlanıyor tünel içerisinde. Karasu Köprüsü. Evet. Tren yolu aşağıda kaldı. Şu anda sağ tarafımızda. Vay be, dağlara bak ya.
Evet. Ee, ikinci tünele giriyoruz. İkinci tünele hangi isim verilmiş bakalım. Ne kadarmış uzunluğu? Evet, burası da Baba Türbesi. Yani babanın, Osman Gazi'nin babası Ertuğrul Gazi Tüneli. Ertuğrul Gazi Tüneli yedi yüz kırk beş metre. Yaklaşık e, üç çeyrek kilometre. yedi yüz kırk beş metrelik ikinci tünelden de geçiyoruz. İki şeritli, iki gidiş, iki geliş olmak üzere toplamda dört şeritli, iki parça halinde dört tünel diyelim. Yani iki tünel gidiş, iki tünel geliş olmak kaydıyla tüneller var. Sağ tarafımızda hızlı tren buradan viyadükten köprü üzerinden geçiyor. Çok zor, çok meşakkatli yapılmış şeyler. Allah milletimize faydalı işler yapan herkesten Allah razı olsun. Kim olursa olsun. Evet, ee, hava bulanıktı. Bilecik'ten sonra Adapazarı'na doğru devam ederken güneşli bir Zeytin Dalı Şehitleri Ormanı'ymış burası da arkadaşlar. Zeytin Dalı Şehitleri Ormanı. Evet, Bilecik'le ilgili yol sohbeti videomuzun da sonuna geldik. İleride yeni bir video çeker miyim bilmiyorum. Allah nasip ederse yolun ilerleyen bölümlerinde de sizlere video oluşturmak istiyorum. Instagram'a Atik Eraslan yazarak Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ee, ayrıca kanala abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarak kanalımıza anında videolardan haberdar olup kanalımıza destek olabilirsiniz. Kanala destek olmak isteyenler olursa da ee, kat, katıl butonunda beş, on, on beş T L'lik ee, bölümler var. Oradan da destek yapmak isteyen de destek olabilir.
Ha, kimse de mecbur değil. Bunu da tekrar söylüyorum. Ee, sadece gönlünden gelen olursa yapabilir. Gönlünden gelen olmazsa da hiçbir şey hiç kimse yapmak zorunda değil. Bunu da belirttikten sonra Osmaneli videomu sonlandırırken sizleri Şeyh Edebalı'nın türbesine buradan da gidiliyormuş. Ayrıca üniversitesi de varmış. Evet, sizleri en güzeline Allah'a emanet ediyorum.